Merhaba Arzu, hoş geldin.
Merhaba Oben, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Karantina sonrası ilk defa Nişantaşı'ndayım. İnsan içine karıştım, mutluyum. <laughs>
Bugün seninle erkek stili üzerine konuşacağız ve modada erkeğin rolü üzerine konuşacağız.
Evet.
Senden çok değişik şeyler duyacağımıza eminim. Öncelikle senin kitabından başlayalım. Modanın iktidarından başlayalım. Modanın iktidarı neler bize anlatıyordu?
Aslında bu bir derleme kitap oldu. Yani yıllarca yazmış olduğum yazılardan bir derleme kitap yaptık. Modanın İktidarı. Aslında isminden de biraz belli. Direkt hani modada şu akım işte çok bu sene çok moda olacak, çok popüler olacak anlamında bir kitap değil ama biraz daha işin sosyolojisine, psikolojisine bakan, kültürel giysilere bakan.
Hı hı.
İşte yine var tabii ki stiller, akımlar, tarihten gelen moda akımları var.
Hı hı.
Biraz hafif birleştirmeye çalıştım.
Hı hı.
Örneğin işte tarihsel örneklerle günümüze adapte etmeye çalıştığım. Biraz giysilerin sözsüz iletişimi insanlarla neler anlatıyorlar.
Hı hı.
Bununla ilgili bir derleme çalışması oldu.
Hı hı.
Giysilerin aynı zamanda sosyal psikolojisine de bakmaya çalıştım.
Hı hı.
Bir anlamda da o noktada Kafka'dan da ilham aldım. Çünkü Kafka'nın Milena'ya mektupları vardır biliyorsun ve orada Milena bir moda dergisine yazar ve aslında bundan da çok memnun değildir.
Hı hı.
Çünkü Kafka var karşısında ama Kafka'nın şöyle bir sözü var Milena'ya. Moda yazılarını küçümseme Milena, haksızlık edersin.
Hı hı.
Aslında bundan da biraz yola çıkarak giysilerin dilini anlatıyor modanın iktidarı.
Peki semboller erkek stilinde semboller nelerdir? Ne anlatıyor kadınlara ve genel olarak topluma bu semboller?
Aklıma direkt erkek giysileri ve sembol deyince sakal geliyor. Özellikle Türkiye'deki toplumsal değişimi gördüğüm zaman ve sakalın aşırı yükselişini özellikle bu 2015'ten itibaren, gerçi dünyada da bir yükselişe geçmişti.
Hı hı. Evet. Doğru.
Sakal çok ilginç bir sembol aslında. Aslında antik çağlardan beri sakalı ele alacak olursak erkek modasında.
Hı hı.
Çünkü moda aslında sadece giysilerden oluşan bir kavram değil.
Bir şey değil. Evet.
İşin içine işte vücut süsleri de giriyor, dövmeler de giriyor, piercingler de, aklınıza gelen bizim kimliğimizi ifade edebileceğimiz bütün kavramlar giriyor aslında.
Hı hı.
Sakal bunların başında geliyor bence erkek
Hı hı.
beden süsü olarak düşünürsek.
Son yıllarda da yükselişe geçtiğini düşünürsek.
Aşırı <laughs> aşırı yükselişe geçti. Hatta ben onunla ilgili bir yazı yazmıştım. Sakal hani ucundan azıcık almanın zamanı gelmedi mi diye. Ama baktığımız zaman antik çağlarda bile çok etkili olduğunu görüyoruz. Örneğin Epiktetos, Yunan filozof diyor ki kimliğimizin ve kişiliğimizin vazgeçilmez bir parçası diyor aslında sakal için.
Hı hı. Hı hı.
Bakıyoruz Orta Çağ'da şövalyeler için onurun ve erkekliğin sembolü olmuş sakallar ve hadi çek bakalım sakalını.
Hı hı.
Bayağı düelloya davet anlamına geliyormuş. Asur medeniyetinde, Babil medeniyetindeki imparatorların, iktidar sahiplerinin hep o lüleli süslü altın tozlarıyla renklendirilmiş, süslenmiş sakallarını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani aslında o da bir anlamda ideolojik, dinsel, sembolik anlamların erkeğe yüklenmesi ve işte bizdeki dizilerin de Muhteşem Yüzyıl gibi ortaya çıkmasından sonra daha da çok yayıldı tabii sakal.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Fakat şimdi bu pandemiden sonra birçok biliyorsun o konuyla ilgili de tartışmalar var.
Evet.
Yani kesmek mi gerekiyor, işte hijyenik açıdan daha mı sağlıklı, işte maskeyi daha mı rahat takıyoruz falan.
Sağlık açısından.
Ama tam bir hatta challenge'lar yapıldı Instagram'da, işte bütün sosyal medya kanallarında. Ama tam açıklanmış bilimsel, evet şu şekilde zarar veriyor ve takmamalısınız gibi de bir açıklama yapılmadı.
Hı hı. Peki diğer sembollere gelecek olursak, senin aklına ilk gelen, biz erkeklerin en çok kullandığı işte aksesuarlar olabilir, tavırlar olabilir. Stile katkısı ya da tam tersi dezavantajı neler var?
Benim bu anlamda aklıma aslında o noktada şey geliyor direkt. Çok fazla hani hem bugünümüzde var hem geçmişte birkaç şeyden bahsedebilirim.
Evet.
Yani kötülüğün modası olur mu?
Evet.
Ama bir dönem hakikaten neredeyse kötülük, işte kabalık, hoyratlık veya o tarz sözler resmen yükselişe geçti.
Hı hı.
Okumama modasıyla da birlikte daha da belki de yayıldı.
Evet.
İşte o noktada erkekler bu kötülüğü nasıl kullanıyorlar? Kötülükle işte hayatı, ölümü, aşkı modayda nasıl yansıtıyorlar?
Hı hı.
Buna bir bakacak olursak benim aklıma direkt şey geliyor örneğin.
Hı hı.
Bu hani dahi tasarımcılardan biriydi bence Alexander McQueen. Aslında İskoçya kökenli bir tasarımcı. Yani kendi köklerinde de var.
Hı hı.
Ve 1995'te daha ilk dönemlerinden bir koleksiyonunda Highland Rape. Çok tartışmalı bir koleksiyon ve defile bu arada.
Evet.
Hep böyle parçalanmış kumaşlar, yırtık pırtık kumaşlardan kesinlikle ve o şekilde yürüttü mankenleri.
Dark bir dünya. Hı hı.
Hep, bu yine İskoçların sembolü olan işte ekose tartan çok kullanıldı.
Hı hı.
Aslında oradaki şey yapılmış olan kötülüğü yansıtmak istemiş Alexander McQueen. İngiltere'nin İskoçya'ya tecavüzünden bahsediyor aslında.
Hı hı.
Hatta tartışılma sebebi de şuydu, orada kadınların tecavüzü mü gösterildi ama Alexander McQueen bunu kesinlikle reddediyor ve oradaki aslında yapılmış olan kötülüğü sahneye taşıdığını söylüyor.
Hı hı.
Baktığımız zaman siyah renk, işte mesela karga neden hani diğer kuşların içinde ötekileştirilir, sevilmez?
Evet. Hı hı.
Sonuç itibariyle yine renge gidiyor veya belki beslenme alışkanlığına gidiyor olabilir.
Evet.
Aslında çok müthiş akıllı ve hani insan zekasıyla bile dalga geçen bir yaratık karga.
Hı hı. Ama bir nevi karga stiliyle ötekileştiriliyor.
Evet, stiliyle, duruşuyla, hatta çok <laughs> ilginç, kedi beslediğin zaman pisi pisi dediğinde karga geliyor.
İşte görünüşü.
Yani bu kadar bunu da anlamışlar, öğrenmişler ve bu kadar zeki hayvanlar niye siyah, çünkü yine siyaha gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Siyahın da yine moda dünyasında çok farklı uygulamaları var.
Hı hı.
Yani aslında tabii ki bir anlamda hep ölümle bağdaştırılmış, özellikle batılı tasarımcılar tarafından.
Hı hı.
Ve de bu hümanizmin ilk çıktığı zamanlarda İspanya'daki aristokratlar ve krallar aslında hep ruhumuzun yüzümüze bir yansıması olarak siyahı tanımlamış ve o şekilde yaygınlaşmış.
Hı hı. Hı hı.
Ve o noktada da şeyi soruyorsun. Yani gerçekten siyahı mı suçlamalıyız kötülük anlamında? Beyaz çok mu masum?
Hı hı.
Japonlarda da bu renkler de biraz kültürel biliyorsun.
Evet.
Japonlarda da beyaz yas giysisi.
Evet.
Örneğin işte Japonya'ya gittiğiniz zaman bir iş toplantısına katılacaksınız. Sakın tamamen beyaz giymeyin diye uyarıyorlar insanları.
Çok farklı kültürel farklılıklar da var sembollerin, renklerin.
Tabii tabii. Tabii kültüre göre de değişiyor renkler ve semboller.
Peki Türk erkeği ve renkler dersek?
Ya Türk erkeğinin biliyorsun sen bu konuda yıllardır styling yapan bir çalışan, editörlük yapan bir insan olarak Yıllarca zaten çok hani kalıplar içinde durdu Türk erkeği.
Hı hı.
Çok fazla işte renkli giymedi, işte pembe giymedi. Hatta pembe bir ara işte kadını korumak, tırnak içinde söylüyorum, anlamında pembe otobüsler yapılacaktı az daha.
Evet. Evet.
Yani hep böyle çok sanki yine cinsiyet ayrımı yapılan bir noktaya geldi erkeklerin giyimi.
Hı hı.
Oysa ki bu cinsiyet kavramları da çok tartışılıyor erkek giyiminde de. Neyse ki Z kuşağı, bu son günlerde bir de sıklıkça andığımız Z kuşağı, o cinsiyet kavramının erkek giyiminde de belli kalıplara sığmasına çok eski bir kavram olarak görüyorlar ki Z kuşağı artık bundan birkaç sene sonra da bütün maddi güç de onlarda olacağı için satın alma kararlarını onlar yapacak zaten.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Onlar çok kavramların içine sıkıştırıldığını düşünüp çok önemsemiyorlar. Yani son zamanlarda işte çiçek desenleri de kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
İşte hatta 2016'da hatırlıyorum ben Kenzo bu örümcek ağlarından içi görünen giysiler yapmıştı, transparan, işte erkeklerin içi göründü o anlamda.
Evet. Evet.
İşte form olarak, şekil olarak, dekolte olarak farklı uygulamalar yapan Z kuşağı tasarımcılar da var şimdi.
Hı hı.
Dolayısıyla bir arkadaşımla konuşmuştum, Brezilyalı bir tasarımcı Enos Saçen. Şey dedi bana, siz kadınlar erkek giysilerini örneğin pantolon gibi giyebilmek için çaba sarf ettiniz. Yani savaştınız, uğraştınız, hakkınızı aldınız ama ben de cinsiyet anlamındaki eşitliğe ancak biz de istediğimizi giyebildiğimizde, yani kadın giysileri de giyebildiğimizde ulaşacağımızı düşünüyorum diyor.
Hı hı. Evet. Şimdi hı hı. Hı hı. Senin fikrin ne bununla ilgili?
Ben yani şu anlamda şöyle düşünüyorum, illaki erkekler de kadın giysisi giyebilmeli anlamında takılmıyorum ama herkes istediğini giysin noktasına geliyorum bir noktadan sonra. Hatta şu son siyahi protestolarında Amerika'da gördüğüm ve bütün hayatın her noktasına modaya da bence uyarlanabilecek bir slogan var.
Evet.
I can't believe I'm still protesting this shit. Hala bunu protesto <laughs> ettiğime inanamıyorum diyor ve ben öyle düşünüyorum. Yani bence tabii ki toplumsal baskılar var.
Hı hı. Hı hı.
İşte dinsel etkiler var. İşte mahalle baskısı aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla çok kolay olmuyor ama dünyanın her yerinde.
Hı hı.
Ama yine de bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Daha özgürleşecek.
Modada renkler, kalıplar ve genel olarak semboller deyince aslında şuna da bir giriş yapalım istiyorum. İşte artık günümüz koşullarında maskeyle sokağa çıkıyoruz ve işte sosyal mesafemizi koruyoruz.
Hı hı.
Türk erkeği ya da dünyada erkeğin erkek özelinde maske takmaya yönelik olan böyle gizli bir acaba şeyi mi var?
Kesinlikle, çünkü iktidarına zeval geliyor erkeğin.
Direnişi mi var? Ne düşünüyorsun?
Şöyle, bunu ben söylemiyorum. Özellikle Amerika'da yapılmış olan bir çalışma.
Ben değil.
<laughs> Scientific American diye dergisinde çıktı. En son yayınlanan bir makalede yapılan araştırmalar, üniversitelerde yapılan İngiltere'de ve Amerika'da araştırmalar var.
Hı hı.
Erkekler direniyor maske takmaya biraz daha. Yani takmak istemiyorlar.
Hı hı.
Bütün dünyada genel olarak böyle, sadece Türkiye bazında da değil. Çünkü onu kelime tabiriyle böyle cool olmayan, işte bir şeye sanki direnmiyormuş ve vazgeçmiş, teslim olmuş gibi görünen, baskı altında hisseden kendini bir ruh haline bürünüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani iktidar o noktada devreye giriyor. Ve buna direniyorlar ki erkek oranları çok fazla ölüm konusunda biliyorsun koronada.
Hı hı. Evet.
Ama şu anda maskeye karşı direniyorlar. Bizde de erkekler biliyorsun hep böyle çene altında takıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir direniş var. Bu noktada aklıma hemen şey geliyor. Yine tarihsel bir örnek geliyor aslında. İşte maskülen güç aslında hep bir noktada iktidarla özdeşleşmiş tarihten beri.
Hı hı. Evet.
Onu ta maskelere kadar getirebiliriz.
Hı hı.
Şöyle ki codpiece diye bir malzeme var. Yani erkek giyiminde o maskülen gücün iktidar sahiplerinin kullandığı ve hani işte bu büyük vatkalar, işte kemerler, zırhlar, bunların hepsi zaten o gücün sembolleriydi aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Örneğin ama bu codpiece keseler olarak çevirebiliriz. Tam bir Türkçe çevirisi yok.
Sen nasıl?
<laughs> Ben onlara iktidar kesesi diyorum. Ama onun iktidar kesesine dönüşmesi meselesi var. Önce aslında bu işte 15. ve 16. yüzyılda direkt işte o dönem çok böyle tight'lar, işte aslında çorap pantolonlar modaydı ya.
Hı hı.
İşte o noktada işte o tight'ların ön kısmına iplerle veya işte belli kumaş parçalarıyla hijyen açısından bir de genital bölgeleri korumak açısından böyle bir aksesuar takılıyordu.
Hı hı.
Özellikle de 16. yüzyılın başında frengi çok yayılınca hijyen anlamında yapıyorlar.
Evet.
Yani şimdinin pandemisi gibi düşünüyorum.
Evet.
Öyle de bir bağdaşıyor zaten. Fakat sonra iktidar sahipleri, yani imparatorlar, krallar diyor ki bunu da biz gücümüzü göstermek için kullanabiliriz ve yani aslında egolar şiştikçe o keseler de büyüyüp iktidar kesesine dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte örnek olarak mesela şeyi verebiliriz. 8. Henry'ye, Tudor dönemindeki İngiliz kralı çok çok büyük codpiece'ler kullanıyor. Meraklısı varsa <laughs> Londra Kalesi'nde hem bu arada savaş alanında da kullanıyor, normal şeyde de sarayda da kullanıyor.
Evet.
Zırhı sergileniyor şu anda Londra Kalesi'nde yani.
Şunu sormak istiyorum. Modanın tarih boyunca etkilendiği öğelere baktığımız zaman çok farklı şeyler var. İşte savaş da var, işin içinde hastalıklar da var. Aklımızın hayalimizin almayacağı şeyler var. Peki sence modanın belli stilleri yaratmasında ve daha sonra toplumun bunu uygulamasında aslında erkeklerin rolü ne sence?
Çok
İşte örneğin şey geliyor benim aklıma şimdi, topuklu ayakkabı geliyor.
ha tabii tabii aslında ya biliyorsun eski zamanlarda özellikle bu 60'lı yıllardan önce hani moda demokratikleşmeden önce zaten elit kesim hep başlatıyor şeyleri, modaları, akımları, stilleri ve yavaş yavaş alt kesime doğru yayılıyor.
Onun gibi yani sence erkeğin rolü burada nasıl? Hı hı. Evet. Evet.
Yani sosyoekonomik anlamda alt kesim tabii. Sınıfsal olarak değişiyor. O zamanlar daha çok elit kesimde. İşte özellikle eskiden tabii ki işte bu güç sahibi, iktidar sahibi erkekler hep modaya yön veriyor.
Hı hı.
Her şeyin en iyisi kumaşlar, malzemeler, işte kıyafetler ve yavaş yavaş kopyalanıyor.
Hı hı.
Sonra moda demokratikleşiyor ve işte kadınlar erkekler birlikte alışveriş yapmaya başlıyorlar. Unisex'ler çıkıyor. Erkek giyimine 70'lerde renk geliyor.
Hı hı.
İşte David Bowie gibi stil ikonları giriyor. Ve tabii ki stil ikonları çok fazla etkiliyor.
Hı hı.
Şeyi düşün, James Dean'i, Marlon Brando'yu, yani kot, pantolon, işte jean pantolon, üstüne beyaz tişört, deri ceket.
Evet. Hı hı.
Bu stilin en çok yayılmasına sebep olan insanlar hala da erkeklerin çok fazla kullandığı bir stil.
Evet.
Yani stil ikonları çok önemli o noktada. Artık direkt işte o monarşi, asiller değil.
Hı hı.
Yani iki yönlü bir yol gibi moda artık. Eskiden tek yönlü, direkt dikte edilen ve yavaş yavaş giden.
Doğru.
Şimdi artık
Şimdi tam tersi sokaktan doğan moda, akımlar.
şimdi sokaktan doğuyor. Çok doğru. Ve mesela artık sokaktaki gençler özellikle işte Z kuşağı sokak stilleri yön veriyor.
Hı hı. Bu noktada aslında şunu sormak istiyorum. Sokakta erkeklerin stillerine baktığında senin izleniminle ne görüyorsun ve senin önerilerin var mı?
Hı.
Farklı önerilerin.
Türkiye'de bununla ilgili bir araştırma da aslında yaptım ben sokak modası ile ilgili tezimi onun üzerine yazmıştım.
Evet.
İşte bir sürü işte Beşiktaş'ta ve Nişantaşı'nda araştırma yaptık, konuştuk, fotoğraflar çektik. Tabii ki bütün Türkiye'yi temsil etmiyor ama hani örneklem olması açısından Nişantaşı işte Türkiye'nin moda merkezi olduğu için, Beşiktaş'ta daha çok böyle sokak stillerinin yayıldığı, daha rahat bir yer olduğu için, bir de eski bir hani kulübün olduğu bir yer olduğu için buralarda araştırma yapmıştık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Genelde baktığımız zaman örneğin Nişantaşı'nda markaların daha çok ön plana çıktığını görmüştük o araştırmada ve konuştuğumuz zaman da insanlarla biraz daha lüksün tercih edildiğini gördük.
Hı hı. Hı hı.
Ve gerçekten de hani lüks markaları giyiyorlar Nişantaşı'nda.
Hı hı.
Görmek ve görünmek istenen insanlar. Fotoğraflar özellikle bu arada İstanbul kent olarak fotoğraflara eşlik ediyor. Bedenin görüntüsüne. Ama işte o İstanbul'da eşlik edecek şeyler bile, binalar bile seçiliyor artık özellikle.
Evet.
Yani hepsi biraz da bir görsel bir dünya yaratmak.
Hı hı.
Beşiktaş'a baktığımız zaman biraz daha oradaki işte kaykay sporunun çok fazla yayılmış olması da var.
Hı hı.
İşte daha insanların rahat olması ve gayet gençlerde özellikle daha cesur, daha deneysel stillerde görülüyor.
Hı hı.
Rastalar görmüştük. İşte sırt çantaları çok vardı zaten. O dönem pandemiden önceydi.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında pandemide de bakmak lazım.
Hı hı.
Ama genelde daha rahat, daha salaş, daha sokak stili Beşiktaş. Çok fazla özellikle maç varsa tabii ki siyah beyazın da etkisini görüyoruz. Ve daha her tipten insan var.
Hı hı.
Çok kozmopolit. Bence sokak stili açısından daha aslında anlaşılır.
Hı hı.
Oralara bakmak lazım. Hatta çok daha böyle geleneksel yerlere de bakmak lazım sokak stilini anlamak için.
Hı hı.
Çünkü bir mış gibi yapmak var ya, hani Instagram'da çıkmak, paylaşmak için.
Evet.
Belki o da pandemide biraz değişmiştir veya değişecektir.
Hı hı. Peki senin genel olarak önerin var mı erkeklere stil anlamında? Yani şunu yapabilirsiniz, aslında kolay ulaşılabilir şöyle bir şey var, deneyebilirsiniz kendinizde gibi.
Ben mesela hani o Türk erkeklerinin biraz daha doğallığa gitmesini isterdim. Yani oldukları gibi.
Hı hı.
Örneğin Japonya'da Harajuku vardır bölgesi.
Evet.
Ve oradaki insanlar hakikaten sadece sürreal giyiniyorlar.
Evet.
Özellikle cosplay ve kostüm tarzını seçiyorlar. Ve çok cesurlar, deneyseller.
Hı hı.
Bence biraz daha tabii ki yani görsel olarak baktığımızda gençlerde yavaş yavaş görüyoruz ama daha deneysel olabilir aslında. Farklı şeyleri deneyebilirler. Ve örneğin benim görmek istediğim şimdi özellikle hep retroya karşı ilgim zaten hep vardı ama pandemide biraz daha hepimiz konuşuyoruz ya, şimdi o sürdürülebilirlikten bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha böyle elimizdekileri kullanmaktan, çok fazla tüketim yapmamaktan bahsediyoruz. Örneğin işte <laughs> pandemi döneminde hep böyle plastik şeyler, eldivenler falan taktık ya hepimiz.
Hı hı.
Ben mesela anneannemden kalma böyle eldivenler buldum. Takayım hatta <laughs> pandemi sürecinde bunları keşfettim. Çok ilginç. Eskiden retro kadınlar çantalarının içinde hep bu şeylerden taşırlarmış, eldivenlerden taşırlarmış.
Evet.
Mesela erkekler de böyle, çünkü şu dikkatimi çekiyor. Erkek parfümlerini bir de erkek deri eldivenlerini ben kadın aksesuarlarından ve parfümlerinden çok daha güzel buluyorum ve onları parfüm olarak kullanıyorum mesela.
Hı hı. Hı hı.
Türk erkekleri biraz daha retroya bakabilir şu süreçte.
Hı hı.
Örneğin şey çok güzel olmaz mı? Bu cep saatleri, köstekli saatler.
Evet. Bunu günlük stile nasıl yedirebiliriz sence?
İşte şey modernize edebilir. Yani kot pantolonunu giyer ama o cep saatini de takar bir yandan.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazen hani çok klasik stillere yedirilen yelekler hep görüyoruz ama o yelekleri de biraz daha rahat,
Evet. Hı hı.
yani tişörtlerin üstüne kombine yapabilirler ve o noktada o yeleklerin üzerine o köstekli saatlerden takabilirler.
Hı hı. Hı hı.
İşte onlar da bizim gibi hani kadınlar anneannelerinin gardıroplarına da bakıyor, annelerinin de gardıroplarına bakıyorlar.
Evet.
Onlar da baksın bence. Hani dede hırkası dediğimiz bir şey vardır ya yıllarca, hani aman dede hırkası çok sıkıcı bulduğumuz. Ama işte Kurt Cobain giydi ve grunge'ın parçalarından bir tanesi oldu.
Evet.
Dolayısıyla o tarz şeyleri deneyebilirler bu pandemi ve sürdürülebilirlik döneminde. Dedelerinin, babalarının gardıroplarına bakıp farklı şeyler bulabilirler. Eldiven takabilirler mesela, eski eldivenleri, yani plastik eldiven yerine farklı eldivenler takabilirler.
Hı hı.
Köstekli saat kullanabilirler. Biraz daha yaratıcı ve doğal olmalarını isterdim ben.
Hı hı. Peki son olarak erkek iktidarı ve stil hakkında ne söylemek istersin? Bu senin özelinde bir sohbet yapıyoruz ve hani senin kitabından da yola çıkarak kapanışı böyle yapmak isterim aslında.
Evet, modanın iktidarında var o iktidar keseleri ve Otomatik Portakal filminde de Kubrick'in orada görüyoruz sokak çetelerinin codpiece kullandığını, iktidar kesesi kullandığını ve hatta günümüzde de biraz daha bu absürt modanın bir parçası olarak heavy metal gruplarınca kullanıldı.
Hı hı.
Yine erkekliğin sembolü olarak. Örneğin Wasp'ın solisti Lawless sahnede hatta bir şov yapmaya kalkışırken o codpiece'i takmıştı kostüm olarak ve ucundan böyle ateşler saçtı.
Evet. Evet.
Ama sonra tuttu, kendi yandı.
Yandı.
Yani diyorum ki ben de çok fazla iktidar hırsı ve gösteriş insanın dönüp kendisini yakar. Aman beyler, bir kese için yanmaya değmez diyorum.
Teşekkür ediyorum ben de bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum Oben.